Detaylar.
Müge Hanım da
Kalp, estetiği.
Böyle. Pardon.
Evet.
Bana doğru pardon.
Evet, bir toplayalım Gökhan.
Ben de Müge Hanım. Teşekkürler.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam galiba.
Mesut Bey atsana.
Tabii.
Var, kalp estetiği filmi merak ediyoruz, konuyu merak ediyoruz, karakterleri merak ediyoruz. Sözü sizlere bırakıyorum. İstediğiniz
Müge Hanım.
Önce Müge başlasın. Evet.
Tabii abi. Evet.
Tıpta yeni bir gelişim var.
Ee, evet, çok e, önemli bir e, tıptaki gelişmeyi anlatıyoruz dermişim. E, bu aslında çok tatlı bir e, romantik komedi hikayesi diye böyle çok genel bir şekilde özetleyebilirim. E, çok ünlü bir e, estetik cerrahın e, hayatı aslında böyle çok mükemmeliyetçi bir yerden bakışı ve her şeyi e, böyle mükemmel bir güzellik üzerinden kurması ve daha sonra da yaşanan olaylardan sonra e, karakterde bir değişimi gördüğümüz ve aslında e, başka güzelliklerin de olabildiğini ve başka değerlerin de olabildiğini hayatında fark etmesi üzerine kurulu bir hikaye. Güzel özetledim mi?
Harika. Bravo.
Yani ismi de geliyor.
Çok da böyle spoiler vermemeye çalıştım.
Cerrah Ersin Bey mi?
Ya ben de Tufan karakterini, e, Tufan karakterini canlandırıyorum.
O hasta.
Ben de bir e, oyuncu menajeriyim.
Evet.
O yüzden e, işte senaryonun içinde şey geçiyor, sosyal sorumluluk bir proje geçiyor. Onu tabii burada anlatmayacağız.
Çok anlatma bence.
Aynen. Sürpriz olarak kalsın, belki yönetmenimiz anlatır.
Bak, aynen, ben onlara hiç girmedim yani o detayları.
Aynen.
Biraz da bilgi verin ki ilgi çekici olsun.
İşte yönetmenimiz o bilgiyi versin sonra dayak yemeyelim.
Kesinlikle.
Aynen.
Ha, şiddet mi var sette?
Ha, yok şiddet yok. Sen ortalığı karıştırıyorsun.
Ekibe genel baktığınızda yani filmin ismiyle e, çelişkili bir ekip. Hani estetik ve <laughs> biz yan yana geldiğimizde Ersin abiyle filmin kalanını tamamlayacağız biz. Estetik olmayan kısmını biz temsil ediyoruz. E, ben de Timuçin karakterine e, hayat mı vereceğim artık ne vereceğim ben de bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım abi. Timuçin de e, konservatuvar mezunu, oyunculuk sevdalısı bir adam. Onun da estetikle ilgili, estetik algılarla ilgili dertleri var. Bunu e, beraber aşmaya çalışacaklar. Daha sıkıcı konuşmalar için beni takip edin.
Bu arada şöyle bir şey de ekleyebilirim. E, film bence çok komik. Yani ben senaryo okuduğumda gerçekten çok e, beğenerek okudum. E, o yüzden de içerisinde yer almaktan çok e, mutluluk duyduğum bir proje aynı zamanda. Yani böyle çok değişik sürprizler var, böyle beklenmedik olaylar ve e, olayların o karmaşası içerisindeki o durumun komikliği e, beni gerçekten çok güldürüyor. Ve zaten hani o e, oyuncularla da böyle hayat bulduğu zaman bence senaryodan ekstra ekstra daha komik <laughs> olacak diye düşünüyorum. Yani biraz önce okuma provasında ben bayağı güldüm çünkü.
Siz de şuraya mı? Çünkü şey yakın.
Peki.
Evet.
Şöyle dönüşüm
Şey Böyle böyle böyle.
Yer değiştirdim.
Yani az önce Ersin'in söylediği gibi aslında e, ben de menajerim.
Menajer.
E, benim oyuncum e, işte yakışıklı fizik olarak, yani sizin de televizyonda gördüğünüzde hep aranan e, oyunculardan biri ve ben daha zengin bir menajerim.
Buradaki.
Sevgili Ersin de işte konservatuarlı, daha eğitimli ama fiziksel olarak televizyonlardan çok alıcı görmeyen bir oyuncuya sahip.
Fakir.
İkimizin arasında, yani iki oyuncunun arasındaki rekabet de bir şekilde filmin içinde yer alıyor. E, filmi bu arada Düzce'de çekiyoruz. E, o da bence bir...
Abi Düzce'ye nerede geldi şu an?
Ama bu da bir konu olarak söyleyeyim dedim yani. Tam bir şey daha anlatacağım, filmle ilgili bir şey anlatmış olacağım diye duruyorum yani.
Bence evet.
Onun için hani Düzce'yi de araya sıkıştırayım.
Aynen böyle bir an Düzce'yle kafaları karıştırıp oradan kaçarım falan diye düşündüm.
Evet diye düşündüm. Dolayısıyla orada çekilmesi de bizim için çok farklı. Çünkü biliyorsunuz artık seyirci hep aynı yeri, aynı fonu görmeye başladı. Biraz o e, oyuncuların arkasındaki fonu değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Farklı yerler göstermek gerekiyor. Düzce bu bağlamda çok zengin bir e, alanı olan bir e, şehrimiz. E,
Bayağı bir araziniz var orada galiba, öyle mi anlatıyorsun?
hayır,
Değer kazan.
Bir yatırım şeyi düşündüm.
bir, oy, bir oyuncu, bir oyuncu ve bir sosyal sorumluluk bilinci olan birisi olarak birçok kez Düzce'ye gittim. Onun için oradaki e, antik, tarihi ve tiyatro mekanlarını bildiğim için biliyorum. Yoksa arazim olduğu için değil sevgili kardeşim.
Aslında bahsettiğiniz konuda
En azından yüzünü kızarttım senin bak. Değil mi?
Ya şimdi zaten hani işte ben biraz bir şeyler söyledim. Herkes böyle ufak ufak e, filmle ilgili bir şeyler anlatmaya başladığında genel olarak aslında birazcık daha herhalde konu e, ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum.
Ortaya çıktı.
Çıktı mı?
algıladık biraz.
Çirkin var, bir de yakışıklı var. Ayberk'ten biraz
Evet.
Şimdi şöyle oyuncular var, menajerler var.
dinleyelim.
Yani bu aslında bizim hep e, televizyonlarda izlediğimiz veya sosyal medyadan takip ettiğimiz işte o hani ünlü ve oyuncu dünyasına dair çok fazla done var.
Evet.
E, bunların hani hem yani bütün taraflarıyla aslında görüyoruz o dünyayı aslında.
Aslında eğlenceli görülüyor zaten onun için yani.
Eğlenceli bir şekilde de görüyoruz. İşte bir tarafta da sosyal sorumluluk ve e, benim canlandıracağım Elvan karakteri var. E, estetik cerrah olan karakter. İşte bu iki e, doktor ve oyuncu ve ünlü dünyasının komik bir şekilde bir araya gelmesi diye de başka bir şekilde filmi özetleyeyim.
Evet.
Aslında az önce bahsettiğiniz olay bile son yıllarda çok tartışılan, yani biraz oradan alınmış gibi.
<laughs> Ben böyle özet yapmayı seviyorum.
Hani birçok oyuncumuzu ben hatırlıyorum işte artık spor salonundan çıkıyorlar, biraz fizik yapıyorlar, hemen başrolleri alıyorlar. E, sektörünüzden de e, böyle bir şikayet var aslında. Biraz bunu da işliyorsunuz sanki.
Ya evet, öyle bir detay var tabii ki ama yani şey, mesela geçen de çok yakışıklı bir oyuncu arkadaşıma şöyle demiştim.
Çok detay verme be.
Ee, çok güzel olduğunda iyi oyuncu olamayabilirsin ama çok iyi bir oyuncu olduğunda çok güzel görünebilirsin demiştim. Sonra bu lafı da çok sevdim. Gerçekten de hani bazen öyle aktörler vardır ki fiziksel olarak çok güzel gözükmez ama ekranda izlediğinizde o rol, o resim, o ışık onu öyle bir karizmatik bir hale çevirir ki. Mesela Gördüğünüz gibi Ersin.
Yanı başınızda.
Zaten tam da ona örnek verecektim. Dolayısıyla iyi aktör olunca yani buradan da bir feyz alır oyuncu arkadaşlar diye düşünüyoruz değil mi Mügeciğim?
Tabii ki.
Ayberk'ten birkaç
Sosyal mesajlarla doluyuz.
Evet.
Ama çok da komiyiz aynı zamanda. Yani böyle şey, yani bir mesaj verme kaygısıyla böyle oturup işte şu şöyle bu böyle falan gibi bir durum değil.
Tabii, tabii. Böyle sıkıcı bir durumumuz yok yani.
Hani o böyle esprilerin arasında çok tatlı bir şekilde yerleştirilmiş güzel mesajlar var.
Evet, Ayberk.
Okuma provamızı bitirdik. Ee, gerçekten gördüğünüz gibi enerjisi çok yüksek bir ekip.
Sürekli konuşuyor.
Aslında <laughs> e, kom- komedi gibi dursa da bakıldığında içinde bambaşka hikayeler de barındıran, herkesin kendisinde bir şeyler, hayatında bir şeyler bulabileceği bir iş.
Susmuyorlar.
Aslında heyecanlı kılan kısmı da o bence. Ee, yansıyacağını düşünüyorum e, seyirciye de. E, inşallah hayırlısıyla güzelce çekip bitirip e, mutlu bir şekilde teslim etmiş olacağız işi.
Hemen izleyeceğiz.
<laughs> Evet, yani merak ediyoruz gerçekten.
Bakalım Yönetmenimize mikrofonu uzatıyoruz.
Haydar Bey, sizden de film hakkında.
Ya ben aslında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bu kadar güzel bir kadro söyleyeceğini söyledi arkadaşlar. Bize artık ne düşüyor?
Çekmek düşüyor.
Bunu güzel bir şekilde çekip e, seyircilerimize bu güzel projeyi aktarmak düşüyor. E, çünkü çok fazla stresli bir dönemde geçtik. Pandemidir, ekonomik krizler vesaire, artık gerçek manada bir e, gülmeye ihtiyacımız var. Bence bu filmde de arkadaşlar bunu sağlayacaklar.
Gördüğünüz gibi boşu boşuna Survivor'a.
Filmi izlerken bol bol güleceğiz.
Evet.
Peki ben yapımcımıza sormak istiyorum. Neden Düzce?
Evet, güzel bir soru. Yani Düzce'de e, şöyle, film gerçekten de e, eğlenceli olsun, komik olsun diye uğraştık. Senaryosunu e, çok titizlenerek tekrar tekrar üzerinden geçtik. Ama aynı zamanda hani e, görsel kaliteyi nasıl yukarı çıkartabiliriz diye baktığımızda Düzce'yi seçmemizin sebebi şu: Düzce gerçekten doğal bir plato gibi. Yani filmimizin içerisinde geçen sinema dünyasının, televizyon dünyasının background'unu anlattığımız bölümler var. Güzel binalar, modern mimari var ama aynı zamanda çok hoş bir doğa var. E, o yüzden Düzce. Yani e, Akçakoca'da mesela e, müthiş bir e, sahil e, sahnemiz var. Yani insanlar buranın e, Düzce olduğuna şaşıracaklar.
Yani e, şelalesi yok yani.
Ha?
Onun da arazisi yok yani.
Yok, benim de yok arazim, evet.
Düzce'yi daha önce hiç böyle görmedim. Bu filmde.
Ben-
Ama belli olmaz, gidince belki alırız.
Az sonra.
Belli olmaz.
Evet.
Ben normalde şey, hani Düzce'yi daha önce görmemiştim, hani tabii sürekli geçiyordum ama Alper hocamız söyledikten sonra bir keşfe gittiğimizde hakikaten bir doğal plato var orada, yani hem doğası hem tarihi, işte şehrin yatay mimarisi falan çok ilgimi çekti.
Amfiteyatro var biliyor musunuz mesela orada?
Bir de çok, çok uçak geçmiyor, hani kestik kestik falan demiyor.
Ya, yeni kazılar var.
Evet.
Bak, evet.
Tabii tabii.
Çok önemli bir şey.
Güzel bir detay.
Bence çok önemli bir şey yani.
Evet. Bir ortam.
Ya-
Asel Hanım da birkaç cümle alabilir miyiz? Ee, sanırım gerçek hayatta Elvan karakteri.
Evet.
Evet, aslında bu film benim annemin hayatından e, alıntı, yani özelleştirme bir film. Bu benim ilk oyunculuk deneyimim. O yüzden çok heyecanlıyım ve bu kadar başarılı oyuncularımızla birlikte bu deneyimi yaşadığım için de çok mutluyum gerçekten. Aynı zamanda Haydar abi ve Alper abiyle beraber de e, yapım ve yönetim kısmında da bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. O konuda da çok e, başarılı olacağımıza inanıyorum.
Evet, hoş geldin aramıza.
<laughs> Allah kurtarsın.
Ben biraz, biraz da bize hani malzeme toplamak amacıyla soruyorum. İşte filmin içinde estetik de geçiyor ya.
Hep sinema konuşmuyor.
Sinema sektörüne, dizi sektörüne yıllardır tartışılır. Oyuncuların estetikli olması, olmaması, doğallık falan.
Ne gelecek bakalım.
Bununla ilgili yorumları merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Gel.
Ee, Müge Hanım sizden başlayalım.
Sen nasıl kaldırdın bunu ya?
Ki, kime sordun?
Şimdi burada gerçekten tabii ki çok kritik bir e, cevap vermem gerekirse, aynı zamanda bir estetik cerrahı da oynayacağım <laughs> düşünülürse. Yani tabii ki sonuçta herkes kendini nasıl mutlu hissediyorsa e, onu yapmakta özgür bence. Ben e, o şekilde bakıyorum. Sonuçta bir şey gerektiği zaman insan bunu yapabilir, yapmayabilir. O herkesin kendi tercihine kalmış olan bir şey. Yani zaten o, olay bence artık oyuncuları falan da aştı yani çok başka bir e, tarafa gitti konu.
Evet.
O yüzden yani sonuçta gündem değişti, dünyamız değişti. Yani artık teknoloji çok gelişti. O yüzden gerektiği kadar, olması gerektiği kadar e, dışarıdan bazı olumlu değişiklikler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Ben
Güzel bir...
Sizin ekipte var mı acaba daha önce hiç
burada burada bir şey söyleyeyim.
Elvan Hanım.
estetik bir operasyon geçiren kimse var mı?
Ben yaptırdım. Burnumu ve elmacıklarımı yaptırdım.
Saç.
Ben de ellerimi ve kolumu.
Ben, ben saç.
Ersin abiyle beraber işte.
Saç. Herkesin kanına girdim ben.
Ya bu bir şey tercih meselesi. Şu anda mesela hepimizin seçtiği kıyafetler farklı. E, hiçbirimiz aynı şeyi giymiyoruz. Herkesin seçtiği şeyler, kendini güzel göstermek için bir mücadelemiz var.
Aynı doktora gidince <laughs> birbirlerine çok benziyor insanlar ama.
İşte yani dolayısıyla hani o biraz o, kimse kimseye bir şey diyemez. Sadece şöyle bir tehlikesi var. E, haliyle yapılan şey en doğrusunu yapmaya çalıştıkları için bir yüz ise, üzerindeki çalışmada o zaman aynılaşmaya ve bütün kadınların, erkekler henüz o noktaya gelmedi ama bütün kadınların aynı e, doğrulukta bir yüz ifadesi olmaya başlıyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani güzel görünmek için başka birine benzemek bana çok güzel gelmiyor. Sadece o konuda eleştirel bir tarafım var ama onun haricinde insanlar kendini iyi hissediyorsa tabii ki ameliyat
Evet.
Ben ben biraz burada farklı düşünüyorum aslında.
olmalılar yani.
Bir e, yönetmen olarak e, şöyle bir şeyin altını çizmek istiyorum arkadaşlar. E, fazla estetik gerçekten yüzdeki mimikleri öldürüyor. Biz yani bir e, tiyatro olsa farklı bakarım ama sinemada çok yakın detaylarda falan o e, işte mimikler falan kaybolduktan sonra aslında oyuncu istediği duyguyu da veremiyor.
Tabii. Tabii ki. Tabii.
Dolayısıyla ben böyle oyuncu arkadaşlarıma çok tavsiye etmiyorum aslında.
O yüzden bir.
Hayır hayır.
Yok.
Aslında bununla ilgili ben bir şey söyleyebilirim.
Sanki bizim niyetimiz varmış gibi niye üstümüze geliyorsun? Bizim öyle bir niyetimiz yok.
Ben mesela saç yaptırdıktan sonra hep şey dediler mesela e, şu Ee, çok mimik yaptığım için mesela şuralarda çizgiler var ya, o mesela onu kaybetsen iyi olur dediler.
Botoks.
İşte şu göz altları biraz böyle çökünce buraları gerdirirsen iyi olur.
Evet.
Hafif oradan bakarken, hafif oradan bakarken bir Trabzonlu olabilirim, hani kaldırırsan bir İstanbullu olabilirsin falan dediler bana, hiçbirini yapmadım.
Birazdan buraya operasyon odasına geçecek.
Sadece saç ektim.
Bravo Ersin.
O yüzden hocalar
Tebrik ediyorum. Büyük bir bütçe gerekirdi ama.
mimiklerim, ha, mimiklerim
Milyonluk olmuşsun.
Yani o mimiği kırk senede elde ediyorsun, öyle kolay bir şey değil abi. Onu kolay kolay yok etmemek lazım yani.
Kesinlikle.
Doğru.
Vizyon, vizyon tarihi nedir acaba, belli mi o detaylar?
Alper Bey'e dönüyoruz. Vizyon tarihi.
Hocam vizyon tarihi e, tahmin ediyorum ki Şubat ya da Mart olacak değil mi?
Evet, öyle planlıyoruz şu an.
Evet. E, bence kesin konuşmayalım ama Şubat'a yetiştirmeye çalışacağız.
Hayırlı olsun şimdiden. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Dağılabiliriz.
Dağılabiliriz.
Kaldıralım mı? Bütün fotoğraflar çekelim mi? Toplu fotoğraflar.
Evet.
Pardon.
Sonra buradan devam edelim. Evet.
Ben kaçayım şöyle.
Tamam.
Buradayız.